Evet, Fas'taki diğer şehrimiz Rabat'tan merhaba. Eve yerleştik, eşyaları attık. Şimdi şehre doğru gidiyoruz. Hava çok sıcak bu arada. Yani Ocak ayındayız ama burası yaklaşık yirmi derece var. Şöyle etrafı da göstereyim.
Sola dönün.
Şurada bir kale.
Kral Muhammed'in kaldığı kalelerden bir tanesi sanırım burası.
altıncı Muhammed'miş.
altıncı Muhammed.
Evet, Rabat'ta Salet tarafını ayıran yerdeyiz şu an. Şurada bir nehir var ortada. Buradan da karşıdan karşıya geçmek için şöyle sandalları kullanıyorlarmış. Gayet güzel bence. Öbür türlü şuradaki köprüyü dolaşmak zorunda. O yüzden böyle bir yöntem bulmuşlar. Şurada sörf yapan sörf yerleri var. Şurada kiralayabiliyor musunuz? Okyanusta sörf keyfi.
Sugar no sugar? No sugar. Şükran. One more. Seçtim ama.
Bir tane de ben alayım aynen.
Altı dirhem. Çok otantik ya. Makinesi çok güzel. Espresso makinesi çok eski bir şey. Sokak lezzetlerine devam ediyoruz.
Very tasty. Try, try tasty.
Evet, diğer bir sokak lezzeti, böyle ekmek arasında bir şey söyledim. Şöyle içinde bol malzeme var. Balık, makuda diyor abi şuna, patatesli bir kızartma. Patlıcan koydu, biber var. Şöyle bir tadına bakıyorum. Şunun tadını çok merak ettim ya. Ha, patates ya bildiğin. Bu da balık. İçine sos falan döktü. Balık çok güzel ama. Hmm. Bayağı lezzetli. Fiyatı da uygundu. Bakarız şimdi bir daha ama. Ya beş ya on dirhem arası bir şey. Biz devam edelim.
Fas sokak tatlısı denk geldi. Buga'ymış adı. Bilmiyorum, böyle karışık bir sürü şey söyledik. on beş dirhem tuttu burası. Şu en çok şundan görmüştüm. Bunun tadına bakacağım. İçinde fıstık var. Bunu biz satıyoruz ya. Bizim lokum, sert lokumlar var. Onlara benziyor. Bu farklı. Bunları deneyeyim. Hmm, çok sert. Çok sert ya var. Ama güzel. Çok tatlı değil. Böyle atıştırmalık bir şey işte. Biz devam edelim. Rabat'ta akşam yemeği için mekana geldik. Buranın lokal tajininden söyledik. Et içinde, hurma, soslu falan. Tadına bakalım. Çok güzel. Kaburga eti. Aynen, direkt kaburgaya koymuşlar. Hı hı. Ve şunun tadına bakayım. Ha, bu erik ya. Hurma değil.
Emin misin?
Aynen. Erik var içinde, hurma değil. Düzeltiyorum. Bir de şöyle bir şey söyledik. Deniz ürünleriyle beraber. Bunun e, aslında bizim böreğe benziyor. Bu da çok meşhurmuş. Şöyle göstereyim. Abi şu erişteyi çok kullanıyorlar yalnız ya. İçinde balık, deniz ürünleri var. Ama limonlu. Biraz Asya yemeğine benziyor bence ya. Bir de çorbası buranın sebze çorbası. Püre gibi yapmışlar bunu. Bu güzel. Fiyatlarını söyleyeyim. Bu yirmi iki dirhem, bu kırk yedi dirhem, bu da elli altı dirhemdi. Biz götürmeye devam edelim. Görüşürüz.
Evet, kaldığımız yerin avlusu. Kuş seslerine uyanıyoruz. Rabat'taki ikinci günümüz. Şimdi kahvaltıyı yapmak için bir mekana geldik. Şöyle bir iki bir şey söyledik, kahve söyledik.
Madeleine adındaki kurabiyeye benzer.
Bu Fransız şeymiş.
Fransız kurabiyesi tarzında.
Hmm.
Kek gibi.
Aynen, bizim kek gibi.
Bu şekilde.
Hmm. Yani şeker çok az. Güzel, kahve de güzel gidiyor.
Kahveli aynen.
Bir de şuna bakalım. Bizim bildiğimiz milföy hamuru.
Peynirli.
İçinde peynir var. Güzel. Bu yedi dirhem. Bunun tanesi iki dirhem. Biz devam ediyoruz. Evet, Aribat Center diye bir yerdeyiz şu an. Abi A V M'nin içinde bile palmiyelerden var. Şöyle çok güzel bir ortam.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Agdal'da dolaşırken ben Suriye restoranına girdik. Şöyle bir ürün söyledik. Daha doğrusu Varam Aynem diye söyleniyormuş Arapçası.
Başlangıç tabağı.
Başlangıç tabağı. İsmi bizim bildiğimiz dolma. Ne farkı var? Onu göreceğiz şimdi bakalım. Şöyle büyükçene sarmışlar.
Zeytinyağlı dolmaya benziyor. İçinde pirinç var. Dışı zaten üzüm yaprağı. Tamamen aynısı zeytinyağlı sarma. Gayet güzel ama. Başarılı.
Şu tabak yirmi beş dirhem. Fiyatına söyleyeyim.
Tapsa adında şöyle geleneksel Suriye yemeği. Fiyatı yetmiş dirhem. Üzerinde bildiğiniz kuzu incik. Şöyle gayet iyi pişmiş. Pilavı zaten Suriyeliler güzel yapar pilavı. Pilavında bolca safran var. Safranlı. Şöyle etine bir bakayım. Şöyle eti de yumuşacık. Biz yemeğe devam edelim. Evet, üçüncü olarak da şavarma dedikleri şavarma. Bildiğiniz tavuk döner. Bu da elli beş dirhem. Tavuk parçaları gayet iyi kesilmiş. Sulu sulu. Hmm. Üzerinde şöyle bir ekmeği var. Yanında patates ve garnitürleriyle beraber gayet lezzetli. Denemenizi tavsiye ederiz. En son olarak künefe söyledik. Bakalım bizim Hatay künefesini andırıyor mu? Şöyle tadına bakalım hemen hızlıca. Şöyle. Çok güzel tadı. Fiyatı da otuz dirhem. Yani yemenizi tavsiye ediyoruz. Yemek üzerine güzel bir şekilde gider.
İkamet Sabah diye bir mekandayız şu an. Yani bir yerdeyiz daha doğrusu. Gün batımı izlemeye geldik buraya. Arka tarafta gün batımı var.
Şu anda tam batmak üzere.
Biz hemen izleyelim. Kahvelerimizi aldık. altı yedi dirhem alabilirsiniz. Buraya gelip gün batımı izleyebilirsiniz. Çok meşhur bir yer zaten. Cheese cheese. Cheese. Biz gün batımı keyfini çıkartalım. Görüşmek üzere.
علينا علينا يلا يا عمر قلبي وقلبك بيح يا تلبس.
Kaç insan yakaladı mı?
Uh, start video.
No, no. Direct.
Şükran. Şükran. <laughs>
راني ديك الدجاجة طاب نجمعوا شوف لي الكبده.
Evet. Rabat'ta son gecemiz yine sokak lezzeti denk geldi. Yine kaçırmıyoruz. Müdavimi olduk bu tarz lezzetleri. Kasap yan tarafta etleri hazır pişiyor. Hazır direkt çıkartıyor oradan. Yanında hemen kurmuş tezgah. Eti pişiriyor. Sandviç söyleyeyim. Sosis ve sosis ve köfte var. yirmi dirhem. Ekmek arasına koyacak. Şimdi birazdan alıp bize afiyetle yiyeceğiz. İşte domates ve soğan koydu.
الله يحفظك
هريسه.
Ha. Okey. Domates sosu koydu içine.
What is it nationality? What is it nationality? Uh, I don't understand. What is it nationality? Uh, Turkey. Türkiye.
Turkey.
Yeah, Recep Tayyip Erdoğan.
Okey, okey, okey. Okey, no problem.
Türkiye.
Turkey. What is it lira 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 lira.
Two, two yeah. Huh? Lira. Lira, on lira.
Lira.
Okay.
Just to it. Chance.
Change.
Yeah, chance. تاخذ شحال ما بغيتي
Türkiye. Türkiye. Dirhem. Uh, twenty-five. twenty-five dirhem.
One two five.
Yeah.
Okey.
Yeah, this is same. Same.
<laughs>
Ten.
Same.
Yeah. Ramen.
Onu mu vereyim? Ha?
He? Fark etmez. Kaç para?
Okay. Okay. Okay, finish. yirmi beş liraya
Tamam. <laughs>
şey oldu ama neyse.
Abi elli Türk lirası verdik.
İstediğim.
<laughs> Abi çok acayip ya.
Biraz biraz pahalıya geldi bize.
Kasa.
لا طايحة هي.
Ama أنا شي حاجة وصافي.
اصلا هو عندك.
Şükran, şükran brother.
Şükran.
Şükran.
Şükran. Uh, nice to meet you.
Şükran. Rabat'taki son günümüzden günaydın.
Herkese yeniden merhaba.
Kahvaltıya oturduk. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz. Marrakeş'e geçeceğiz. Geçerken bir kahvaltı yapalım dedik. Yine lokal yol üzerinde bir yer bulduk. Şöyle iki tane gözleme gibi bir şey söyledik. İçine peynir koydu. Kahve söyledik. Şöyle güzelce bir tadına bakalım. Bunun içinde sebze var. O biber falan var içinde.
Şöyle bu da arasında krem peynir sürülmüş. Şurada göreceksiniz. Krem peynirli bakalım.
Bu çok güzel yapmış. Görürseniz bundan yiyin.
Bu bizim aynı zaten bildiğimiz gözleme. Sade gözleme. İçine sadece biraz biraz peynir koymuşlar şöyle. Bakayım bir ona.
Çok güzel ya.
Sen aldın mı? Hep peynir de mi?
Bundan bir tane söyledim ben.
Oo, efsane. Gayet güzel. Başarılı yani. Bu bildiğimiz tat olduğu için, gözleme bildiğimiz tat olduğu için bu biraz garip geldi bize. İçinde başka bir sebzeler falan var. Tam çıkartamadım şimdi nasıl sebzesi olduğunu.
Bu yavaş ya.
Hı hı. Bildiğimiz gözleme yani. Bizim oralarda yapılan standart gözleme. Bolca baharat kullanıyorlar zaten ürünlerin içinde.
Biz devam edelim.